Size hayat kolay mı? Yaşantımızda iki tür alanımız var. Etki alanı ve ilgi alanı. Etki alanı sizin etki edebileceğiniz, yani değişim yaratacağınız her şeyin olduğu bir alandır. Hayatınıza olumlu katkı sağlayan her şey burada bulunuyor. Spor yapmak, yabancı dil öğrenmek, okumak, gezmek vesaire bir sürü şey. İlgi alanı ise sizin doğrudan etki edemediğiniz şeylerdir. Siyaset konuşmak, uzak bir ülkede yapılacak seçimi konuşmak gibi şeylerdir. Siz etki alanından çıkıp ilgi alanına doğru gidiyorsanız hayatınızın konforu da gerilemeye başlayacaktır. Çünkü ilgi alanında kaldığınız süre kendinize değer katacak zamandan alınacaktır. Hayattan şikayetçisin, yönetenlere kızıyorsun, bazı ülkelere kızıyorsun, ona buna kızıyorsun, yani söylenip duruyorsun. Hatta kendine kızıyorsun. Peki ben de sana soruyorum. Doğru zamanda, doğru yerde, doğru kişilerle doğru işleri yaptın mı? Kendi değerini artıracak, bilgini, becerini, yeteneğini artıracak şeyleri yapıyor musun? Eğer bunları yapmıyorsan daha çok söylenmeye başlayacaksın ve gerilemeye devam edeceksin. Yani hayatınız biraz daha zorlaşacak. Çünkü hiç kimse sana hayatı altın tabakta sunmayacak. İstedim oldu, hem de çok kolay oldu diyenlere inanma. Yok böyle bir şey. Eğer etki alanda kalıp kendi mücadeleni verirsen gücün ve değerin artacak ve gelişeceksin. Kozadan çıkmaya çalışan tırtılın kozasını kesip çıkmasını sağladığınızda engelli doğduğunu hatırlatmak isterim. Onun kozadaki mücadelesi kelebeğe dönüşünü sağlıyor. Hayat kolay değil. Bu mücadeleyi kazanmak için eğitiminize önem verin. Okuyun, araştırın, sorun ve inceleyin. Onu bunu olumsuz bir şekilde eleştirmek sizi yüceltmez. Ona buna söylenmek sizi değerli kılmaz. Kendi değerinizi artıracak ancak ve ancak siz olabilirsiniz. Günlük boş ve gereksiz konuşmalarla enerjinizi harcamayın. Bilgiye erişmek günümüzde çok kolaylaştı. İnternetiniz ve bir akıllı cihazınız varsa en iyi öğretmeni yanı başında bulabiliyorsunuz. Yeter ki siz isteyin. Sonuç olarak zaman kaybı yaratacak boş konuşmaları, gereksiz eleştirileri ve gereksiz beklentileri bir yana bırakın ve etki alanında kalıp çabalamaya başlayın. Kısa sürede hayatınızda olumlu değişiklikler başlayacaktır. Kolay gelsin.